Merhaba Zafer abi.
Merhaba başkan.
Merhaba Cem.
Merhaba Dilek.
Merhaba Legendarium Türkiye izleyicilerimiz. Gondolin'in Düşüşü serimize devam ediyoruz ve yeni bölümünde bir aradayız. Geçen hafta nasıl bıraktı Zafer abi bizi böyle havada?
Evet harbiden.
Tam heyecanlı yerde.
Heyecanı uzatmak için bu hafta çekim yapmıyorum. <laughs>
Nerede kalmıştık?
Nerede kalmıştık? Tam Turgon bunları saray merdiveninin önünde bekliyordu.
O zaman başlayalım.
Evet, başlayalım. Başına lal taşlarıyla süslü bir taç geçirmiş. Bedenine ise üzerinde altın bir kemer taktı, beyaz bir kaftan giymiş.
Turgon.
Turgon sarayın girişinde basamakların üstünde Voronwe ve Tuor'u bekliyor. Ve onları gördüğü zaman şey diye sesleniyor. Hoş geldin ey gölgeler diyarının insanı. Şunu bil ki senin gelişin bizim kadim irfan kitaplarımızda da yazar ve bize haber verilmiştir. Senin buraya varmanın ardından Gondolin yurdunun pek çok sıra dışı olaya sahne olacağı da yazılı diyor. Yani aslında beklenen bir misafir olduğunu söylüyor. Bunun üzerine Tuor böyle yüreği Ulmo'nun verdiği cesaretle taşıyor ve Ulmo'nun sesiyle neredeyse Turgon'a sesleniyor. Söyleyeceklerime kulak ver diyor taştan kentin kralı. Bu sesi diyor okyanusun dipsiz abislerinden bile yankılanan ve Valar arasında kutlu olan Ulmo'nun bana verdiği iletiyi sana söyleyeceğim. Siz burada diyor kendi yerleşkenizde diyor herkesten ve bütün tehlikelerden uzak yaşadığınızı düşünüyorsunuz ve son kadim elf kralı olarak bulunuyorsun. Ama Ulmo ve Valar hala bu işten tedirgin. Size bir göreviniz olduğunu söylemem için beni görevlendirdi ve Ulmo bütün elflerin ve insanların düşüncelerini okuyabilir. Onların düşüncelerinden haberdar olur. Ulmo şey dedi diyor, kulağına çalındı diyor böyle bir kentin varlığı falan ve beni burada size haber vermem için gönderdi. Sizin diyor şunu yapmanızdan dolayı üzüntü içinde Ulmo. Elfler bu kent hariç perişan bir haldeler ve elfler yanında dünya için savaşmış insanlar da başıboş bir şekilde orta dünyada gezer haldeler ve birçoğu da hem sizin soydaşlarınız hem de insanlar Angband cehennemlerinde Melkor'un kölesi olarak yaşamlarını sürdürüyor. Size diyor bu durumu hatırlatmak için Ulmo tarafından sağlanmış gizli yolları, gizli geçitleri kullanarak burayı bulmam sağlandı ve sizle görüşme hakkına sahip oldum ve siz diyor şey yapabilirsiniz. Ulmo diyor ki diyor çok tehlikeli, belli bir risk almak zorundasınız. Belli bir tehlikeyi göze almak zorundasınız. Birçok kaybı göze almak zorundasınız. Ama şu anda bir hamle yaptınız, yapmazsanız bu kentle beraber bütün orta dünyada tehlike içinde ve her yerde Melkor'un kuvvetlerinin gücünü hissedeceksiniz.
Turgon Tuor'u dinledikten sonra ben bunu yapmayacağım diyor. Her ne kadar Ulmo'nun sana bu iletiyi verdiğini kabul etsem de, bu sözlerin Ulmo'nun sözleri olduğunu kabul etsem bile diyor, bu dediklerini yapamayacağım. Çünkü diyor şu anda diyor zaten kimse tarafından bilinmeyen bir kentteyiz. Benim halkım tamamen burada korunmuş durumda. Böyle bir maceraya sürüklenip diyor orkların dehşeti Melkor'un zindanlarından uzak duruyoruz diyor. Benim diyor halkımı da bu kenti de Melkor'un ateşlerine bırakmaya hiç niyetim yok. Tuor bunun üstüne devam ediyor. Diyor ki eğer diyor şimdi üzerine düşeni yapmazsanız Valar bundan böyle diyor Noldoli'ye ve iyi insanlara yardım etmenin bir başka yolunu bulsa bile tam olarak etkili olmayacak bu yardımlar. Eninde sonunda Melkor'un kuvvetleri aslında hemen hemen bütün Orta Dünya'ya hakim olacak. Hemen her tepede askerleri bulunacak. Her yerde bir kaçma, kovalamaca yaşanacak ve bu sefalet, bu zorluk devam edecek. Ne elfler huzur bulacak, ne insanlar huzur bulacak, ne de Orta Dünya güzelliğini koruyabilecek. Ama diyor Valar'a güvenip onların telkinine uyarsanız, Ulmo'nun dediklerine katılırsanız bu iş diyor ne kadar korkunç, ne kadar yıldırıcı, ne kadar kayıplara neden olacak olsa bile sonuçta diyor orklar yenilgiye uğrar ve Melkor'un kudreti de diyor siz bu işi başlattıktan sonra Valar'ın dahiliyle beraber yok edilir. Onun zindanları yerle bir edilir. Oradaki tutsak arkadaşlarınızı da kurtarmış olacaksınız. Gondolin kralı bütün bu söylenenlere rağmen falan kendi düşüncesinde inat ediyor ve buradaki karar vericinin Ulmo olmadığını, kendisinin olduğunu, buranın kralı kendisinin olduğunu, Ulmo'ya büyük saygı duyduğunu, dediklerinin çok iyi niyetli olduğunu bilmesine rağmen kendi halkını bu tür bir tehlikeye atamayacağını ve huzurlarını bozamayacaklarını söylüyor. Tuor ağzından böyle Ulmo ısrarını sürdürüyor. İyice uyaralım Turgon'u diye. Diyor ki o halde diyor size tavsiyem şudur. Halkınızın arasından diyor belli ulaklar seçin. Bunları Sirion boyunca güneye doğru gönderin. Oradan Balar Adası, Sirion Deltası'nın oradaki limanlara. Limanlarda gemiler yapsınlar. O gemilerle Valinor'a gitmeye çalışsınlar ve Valinor'daki Valar'la görüşüp onlardan yardım talep etsinler. Tamam diyor, Valinor kendini diyor dağlarla kapattı. Yolunu diyor çok karıştırdı. Önüne adalar, gölge diyarlar koydu. Herkesin gelmesine izin vermiyor falan ama sizin diyor soyunuz gereğince diyor oralara gitme hakkınız var ve o yüzden de diyor Valar'a ulaşıp Valar'a kendi durumunuzu, kendi niyetinizi anlatın ve Valar'dan yardım isteyin bari diyor. Gemilerle açılsın birileri.
Yani normalde sonraki hikayelerde bu Noldor'un gitme izni yok değil mi abi?
Yok. Zaten bu garibanlar da gidemiyorlar. <laughs> Sonuçta Noldor gidemiyor yani. Çünkü o yollar gizlendikten sonra Noldor'un sürgün kararı kalkana kadar Noldor'un şeye ulaşması mümkün değil. Valinor'a ulaşması mümkün değil.
Yani burada yanlış bilgi mi veriyorlar?
Burada yani şansınızı deneyin. <laughs> <laughs> Ve diyor Valar diyor gelirse hem diyor sizi kurtarmış olur, kentinizi kurtarmış olur, Orta Dünyayı kurtarmış olur. Artı diyor Angband'ın demir cehennemlerini de yerle bir eder. Melkor tehdidinden de kurtulmuş olursunuz. Turgon derin bir iç çekiyor. Diyor ki her sene diyor kış mevsiminin sona ermesiyle beraber diyor biz buradan kendi halkımızdan kişileri Sirion'u devam edin ve limanlara ulaşın. Oraya diyor ulaşırlar diyor bizim gönderdiğimiz Noldor askerleri. Orada diyor gemiler yaparlar. Senin hatırlayamayacağın kadar eski zamanlardan beri. Orada diyor gemilerini yaptıklarında diyor ya martılar çeker ya kuğular çeker gemileri Valinor'a doğru götürmeye çalışırlar. Ya da diyor yelkenli gemiler yaparlar. Rüzgarın etkisiyle batıya doğru açılırlar. Ama diyor ne kadar adam göndersek bile bu yüzyıllar boyunca orada diyor gemilerin hepsi diyor bir şekilde battı, yok oldu, geri dönüş haberi alamadık. Hiçbiri diyor Valinor'a ulaşamadı. O yüzden diyor bu dileğini de yerine getiremeyeceğim. Çünkü biz Valinor'a ulaşamıyoruz. Bizim buradan gönderdiğimiz elçiler Valinor'a girmesine Valar izin vermiyor ve ben de burada ölüme daha fazla yurttaşımı göndermek istemiyorum. Her ne kadar dediğin doğru bile olsa biz bu yolu denedik ve başarısız olduk. Artık Valar'dan diyor herhangi bir yardım ummamızın da diyor beyhude olacağını düşünüyorum. Çünkü Valar bizlerden haberdar. Yani yardım edecek olsalar zaten ederlerdi. Bu söylemi duyunca Tuor böyle içi kararıyor. Çok üzülüyor, hüzünleniyor ve şey yapmak istiyor. Yani artık o denizlere dönmek, Sirion'dan devam edip limanlara kendisinin gitmesi, deniz özlemi tekrar içine doğmuş oluyor ve dalgaların, o martıların seslerini falan hatırlıyor. Fakat vakur bir şekilde, hüzünlü bir şekilde Tuor'un durduğunu görünce Turgon onun sesinin etkisiyle, vakur duruşunun etkisiyle, Tuor'un gerçekten iyi birisi olduğunun bilinciyle falan diyor ki bizim kentimizde misafir olarak kalabilirsin. Hatta misafir olarak kendini saymazsan bu topluluğun bir bireyi olarak da sana yerleşkemde yer veririm. Hatta istersen benim sarayımda istediğin kadar konuk olabilirsin. Yani kendi evine çıkmak isteyene kadar sen benim sarayımın bir ferdi olursun ve sarayda kalması için davet ediyor Tuor.
Resmen vatandaşlık verdi.
Vatandaşlık verdi.
Bir de <laughs> yeşil pasaport.
Bir kentin anahtarını vermedi henüz yani. Vatandaşlık verdi. Yeşil kart vermiş.
<laughs> Aynen.
Çok bitkin Tuor. Zaten bu kral da reddetmiş, böyle içine hüzün çökmüş falan, bir yere de gitmek falan istemiyor. Kent de çok güzel, çok etkileyici. Hayır diyemiyor krala, kabul ediyor ve sarayda yaşamaya başlıyor. Ve halkın arasında, Gondolinler arasında falan böyle Tuor'un gün gün neler yaptığına dair bir bilgi elimize geçmese bile genel manada oradaki zamanın nasıl geçtiğini biliyoruz. Tuor bir kere çok zeki bir insan ve çok hızlı öğrenebilen birisi. Artı güler yüzlü, yardımsever olduğu için de Gondolinlilerle arası çok iyi oluyor. Bu sayede de Gondolin halkı ona yakınlık gösteriyor ve yardımcı oluyor. Bilgiler veriyor ona, ariflik veriyor. Kendi sanatlarını öğretiyor. Ve Tuor da her öğretilen sanatı falan böyle havada kapıyor ve derinleştiriyor. Bir şeyi iyi kötü tamamladığı zaman, ustalık mertebesine geçtiği zaman bir başka sanat eseri için uğraşmaya başlıyor ve onların eğitimini alıyor. Kralın öz kızına da tutkun aynı zamanda.
Yakışıyor.
Ama ilk başta sessiz kalıyor tabii. Turgon'la bundan bahsedemiyor.
Platonik.
Platonik bir şekilde ama vurulmuş, aşık olmuş durumda kralın öz kızına da. Biraz da onun hatırına saraydan ve kentten de uzaklaşamıyor. Aslında insanlarla, daha doğrusu yanında kalabalıklarla falan yaşamayı çocukluğundan beri hiç sevmediği için şayet kralın kızı İdril olmasaydı diyorlar gene Gondolin şehrinin biraz dışına, hani tabii terk etmek için değil ama boş vadilerin, ormanların olduğu yerlere falan gider. Oralarda tek başına yaşamayı tercih ederdi. Kalabalıktan kaçmayı tercih ederdi ama kralın kızına yakın olabilmek için saraydan da tam uzaklaşamadı.
Ne olursa bu manitacılıktan oluyor Zafer abi.
Abi yani dünyanın başına en büyük bela aşk. <laughs> Ne gelirse üç harflilerden geliyor. <laughs> Tuor orada kaldığı sürece de böyle bir sevgi ve bağlılık hissetmeye başlıyor. Hem kente hem halka hem krala. Ve Voronwe ile arkadaşlıkları da çok gelişiyor. Voronwe de iyi bir zanaatkar olduğu için onu da kendi zanaatı konusunda bilgilendiriyor. Ve Voronwe'ye de çok gönlünü bağlıyor aslında. İyi bir dostlukları oluşuyor. Voronwe aracılığıyla da Gondolin halkıyla daha rahat ilişkiler kurmaya başlıyor tabii ki. Çünkü onun dostu bir Noldor sonuçta. Bu sayede diyor zamanla öncekine oranla çok daha aklı başında, çok daha bilgili, çok daha ehil, yetkinlik sahibi biri haline geliyor ve önceki böyle aculluğu, bir şeyi şiddetle çözme merakı ya da ne bileyim kaba kuvvetin geçerli olduğuna falan inancı daha da azalıyor. Mantıksal olarak düşünmeyi öğreniyor, soğukkanlı davranmayı öğreniyor, bir şeyleri konuşarak halledebilmeyi, sorunları barışçıl olarak çözebilmeyi öğreniyor falan. Gitgide ruhen ve bilgi olarak da çok yükseliyor zaman içinde. Daha önceden de algıladığı ama anlayamadığı kimi olasılıkları, kimi elf yetilerini, kimi elf adetlerini falan bu süreç içinde artık algılar, onun neden yapıldığını bilir, nedenlerini bilir hale geliyor. Biraz elfleşiyor bile diyebiliriz yani burada yaşarken insandan öte daha bir elf adetlerine falan yakınlık hissetmeye başlıyor. Gondolin kentinin tarihçesi ve inşasının gerekse birbirinden güzel unsurlarla donatılmasının ne büyük emeklere mal olduğunu fark ediyor. Yani kral bu kenti bırakamıyor ama o kentin nasıl uğraşılıp yapıldığını, nasıl bir eziyetle var edildiğini, nasıl korumak için büyük çabalar sarf edildiğini fark edince biraz Turgon'u da anlayışla karşılamaya başlıyor. Çünkü burada olmak diyor yani çok büyük bedellere mal olmuş bir şey. O yüzden de kral bile olsan bu kentten kolayca kopup risk alabilmek çok mümkün değil. Ve girdikleri yolun hikayesini öğreniyor. Kaçış yolu denilen yolu. Voronwe sayesinde girişini görüp de kente doğru bir mağaranın içinden devam etmişlerdi ya.
Hı hı.
Oraya kaçış yolu deniliyor ve oranın aslında doğal bir oluşum olmadığı, Gondolin halkı tarafından bir gün kaçmamız gerekirse bu kentten, bir saldırıya uğrarsak, yerimiz belli olursa bir seçeneğimiz olsun, kaçacak bir yerimiz olsun diye bizzat Gondolin halkı tarafından uğraşılarak açıldığını, hatta o kaçış yolundan girişte olabileceği için büyük tartışmalar yaşandığını, yarıda bırakıldığını, daha sonra bu riski göze almanın daha doğru olduğuna inanılıp o yolun tamamlandığını öğreniyor. Kaçış yolunun tamamlandığını öğreniyor. Sonra arkadaki yüksek tepelerde, Echoriath tepelerinde falan sürekli şeyler olduğunu öğreniyor. Nöbetçilerin olduğu. Ve bu nöbetçilerin gözleri falan anormal keskin ve tıpkı bizim 3. çağda rastladığımız gibi her tepenin başında da bir askeri birliğin bulunduğu işaret ateşlerini yakalayacağı kütüklerden kuleler var. Şayet bir tehlike olursa kuzeyden gelebilecek ateşleri yakarak haber verecekler. Oradaki askerler falan da oldukça kuvvetli, iyi gözcülerden oluşan askerler.
Ya abi bunu Bizans kullanıyormuş hakikaten. Bir de Anadolu topraklarında yapılıyormuş bu.
Tabii tabii ateş kuleleri var.
Bir tarih şeyde.
Toroslar'da ateş kuleleri var.
Aynen. Çok ilginç.
E tabi abi uzaktan uzağa nasıl haberleşeceksin o zaman yani?
Oradan
En kolayı o.
akın geliyor <laughs> diye.
Yani bir terslik var işte yani. Bir şey oluyor. Amon Gwareth'in çevresindeki düzlüğün bütünü akla durgunluk veren çabalarla, gene Gondolin halkının çabasıyla önümüzde çıkıntılar, tepeler bilmem ne olmasın, tamamen güneyden geliş yolunu da net olarak gözlemleyebilelim diye çok büyük çabayla, Gondolin halkının çabasıyla dümdüz yapılıyor. Zaten o kadar düzleştiriyor ki artık doğal değil, böyle insan yapımı olduğu belli, şehrin üstüne oturduğu tepenin. Oraya da düz ayak vadi anlamına gelen Tumladen Vadisi deniliyor. Böylece çok çok uzaklarda şehire yaklaşacak herhangi bir varlığın çok uzaklardan görülmesini sağlayan bir görüş alanı da oluşturulmuş oluyor.
Mardin gibi.
Mardin gibi. Yani bayağı şey yapıyorlar böyle. Çevrelerini kolaçan edebilecekleri, çevrelerini gözleyebilecekleri alanları da şayet doğal olarak elde edemiyorlarsa doğayı kendilerine göre düzelttirip korunaklar ve korunma tedbirleri yapıyorlar. Bu sırada da madencilikle çok ilgileniyor. Çünkü kuzeyindeki tepelerde, dağlarda çok bereketli madenler bulunuyor. Demirdi, bakırdı, bilmem neydi. Onları işlemeyi de biliyorlar Noldor. Ta zaten Valinor'dayken de silah yapımında hiç fena bir ırk değil Noldor zaten, demircilikte falan. O yüzden de oradan çıkarttıkları madenlerle kendilerine muhteşem zırhlar, silahlar, koruma için çelik plakalar falan yapıyorlar surlara güçlendirmek için falan. O madenleri de kullanıyorlar ve şunu fark ediyor. Bütün bu korunma amaçları için yüzlerce yıldır uğraşan bu topluluk o kadar uzun süredir hiçbir tehlikeye maruz kalmamış ki. İnanılmaz okçulardan oluşan Noldor halkı belki de yüzlerce yıldır tek bir ok bile atmamış.
Çok sıkıntı.
Artık biraz tavsamışlar, onu da fark ediyor. Yani eskisi kadar korkuları yüzünden dikkatli değiller artık. Gene görevlerini asla bırakmıyorlar. Gene görev yerlerini terk etmiyorlar falan. Ya da çok gevşek davranmıyorlar ama bir ölüm tehdidi hemen tepelerindeymiş gibi hissi de kaybetmişler. Öyle de ufak bir gevşeme var Noldor halkında. Aynı zamanda da taş işçiliği, duvar ustalığı, kaya mermer parçalarını yontma, onlardan binalarda kullanılabilecek taşlar yapma ya da yol taşları yapabilme ya da heykel yapabilme sanatları konusunda, terzilik ve ressamlık konusunda da Tuor Elflerden, Noldor'dan yardımlar alıyor ve bunların bütün püf noktalarını falan ustalarından öğreniyor ve kendisi de bu konuda da uzman bir adam haline geliyor. Yani artık taştan, madenden, ne işe yarayacağından, nasıl yontulacağından, ondan neler yapılabileceğinden falan da haberi oluyor. Ama bütün kentin değişik bölgelerinden değişik zanaatları öğrenmesine rağmen en çok hoşuna giden şey kentin güney yakasında oturan ahaliyle iletişime geçmesi. Çünkü orada oturan ahali müzik konusunda çok yetkin. Ve bunun sebebinin de en fazla çeşmelerin, akan suların, şırıltılı suların o bölgede olması diye konuşuyorlar. O yüzden de o suların akışının melodisini falan içselleştirmiş bir kitle var orada. Bizim Tuor da müzisyen olduğu için onlarla çok büyük kaynaşıyor ve o zamana kadar denenmemiş insanla elf şiirini, şarkısını, müziğini birleştirerek kendi bestelerini yapıyor. Doğaya, yıldızlara, ağaçlara, çimenlere, çiçeklere şarkılar söylüyor. Noldor da hayran oluyor çünkü çok değişik geliyor. Hem bir insan bakış açısı var hem de Noldor'un kendi öğretisi var. İkisini harmanlayıp muhteşem bir müzisyene de dönüşüyor. Yani çok çok başarılı bir müzisyen haline de geliyor. Ve bunları öğrenirken, bunların şiirlerini yazarken, bunlar üstüne bir şeyler okuyup öğreneyim derken mecbur kaldığı için zaten Noldor'un dilini de iyice öğreniyor. Derinlemesine dili öğreniyor. Bununla da yetinmiyor. Quenyacayı öğreniyor ve eski Quenyacayı da öğretiyorlar buna.
Yok daha neler.
Artık böyle iyi bir eğitim görmüş, yüksek bir elf seviyesinde elf dillerine, elf geleneklerine hakim bir insan haline geliyor.
Yazık o kadar bilgiyi verecek 2 gün sonra.
Yani ya, evet, piç olacak.
<laughs>
Bu müzikler falan artık belli bir ustalığı falan geçince, oradaki halkla diyaloglar falan da devam edince buna Ainulindalë'yi anlatıyorlar.
Hmm.
İşte Eru yeryüzünü, orta dünyayı müzikle yarattı bilmem ne falan diye. O Ainulindalë müziğini de anlatınca ona öykünerek de besteler yapmaya başlıyor. Ama şey çok etkileyici geliyor Tuora'da. Yani bütün orta dünyanın bir müzikle yaratılmış olması, bunun bilgisine sahip olması. Çünkü insanlar elfleri görene kadar herhangi bir yaratıcıdan falan haberleri yok. Herhangi bir dini bağları da yok. Somutlaşmış bir inançları yok. Çünkü hakikaten bir şey bilmiyor insanlar. Elfler sayesinde Vala'yı biliyorlar, Maya'yı biliyorlar, Eru'yu biliyorlar. Elfler öğretiyor onlara bunları. Tuor da böyle sıfırdan öğrenmiş oluyor. Bir şekilde yani çok koyu değil zaten, şey ibadet kısmı çok küçüktür orta dünyada. Zaten şey kısmı hiç yoktur yani, böyle düzenli tapınma bilmem ne ritüeller falan yoktur. Sadece çok saygı duyulur. Valar'a da Eru'ya da çok saygı duyulur. Bunları öğrenince artık %60 elf %40 insan seviyesine falan geliyor. Çünkü elf geleneği de dinsel inançlarını da öğrenmiş oluyor.
Yani bütün halklar kitapsız yani.
Evet. Kitapsız onlar. Bir kitap inmiyor çünkü.
Evet.
Ama şöyle kitap inmiyor, Vala direkt gözüküyor yani. O daha etkili tabii. <laughs>
<laughs> Bir derdin varsa bana anlat diye.
Bana ulmo geliyor diyor. Bana anlatın oğlum yani. <laughs> Mesela Tanrı yoktur diyor, biz kimiz diyor. <laughs>
<laughs>
Daha inandırıcı bir hali var. <laughs> Bu cesareti, bu üstün yeteneği, kolay öğrenmesi, gitgide efleşmesinden falan dolayı Tuor'u böyle erkek çocuğu olmadığı için de Turgon kendi evladı gibi saymaya başlıyor. Çok seviyor, çok saygı duyuyor ve ona en iyi ustalarından bir zırh takım diktiriyor. Böyle altı çelik, üstünde gümüş, göğsünde kuğu kabartması var. Gümüşten yapılmış. Müthiş bir zırh tabii, örme zırh, üstünde çelik zırh ve bir tane de şapka yaptırıyor. Şapkada da kuğu kanatları var.
Vay yavrum.
Alan Lee'nin çizimlerinde gördüğümüz Tuor'u birebir burada tarif ediyor. Kuğulara da zaafı var zaten, daha önceden de söylemiştik. O kuğu kanatlarıyla falan muhteşem duruyor zırhıyla beraber. Zaten Kuğu klanı hanesinin başı oluyor Tuor yani. İdril'le evlendikten sonra Kuğu klanı olarak alınacak Tuor'un hanesi. Yalnız kılıç istemiyor. Yani kılıç yapmıyorlar ona. O da istemiyor kılıcı. Tıpkı amcası Hurin gibi o da balta istiyor. Ona muhteşem bir balta yapıyorlar. İki tarafı da kesen bir savaşçı baltası. Ona da Dromborlek ismini veriyor. Dromborlek Tuor'un özel baltası, silahı. Sonra oturacağı evi seçmek istiyor artık. Hani sarayda kalmayacak, oturacağı evi seçecek falan. Şehrin gene güney duvarlarında, o şarkıcıların olduğu mahallelerin biraz daha dışında, çok az yerleşimin olduğu. Çünkü Tuor artık kalabalıktan, bu ilgiden sıkılıyor. Daha yalnız kalmak istiyor. Daha tek başına kalmak istiyor. Baya hani şehrin dış tarafında, güneyinde bir arazide ona bir ev yapılıyor. Çok güzel tabii, çok böyle saray gibi bir ev yapılıyor ve orada yerleşiyor. Tabii yüksekte, dağın böyle ortalarında bir yerde olduğu için en çok sevdiği işlerden biri de sabah uyandığını o miğferiyle, kaskıyla falan doğan güneşi seyretmek ya da batan güneşi akşam seyretmek, onun rüzgarını hissetmek falan. Tuor'u en mutlu eden şeylerden biri bu. Herhalde kasılıp duruyordur orada muhtemelen. Vay be ulan ne ev yaptık be falan diye.
Uzaklara bakıyor Kuğu. Valla.
<laughs> Ve o kadar etkileyici bir hale geliyor ki Tuor fiziğiyle falan.
<laughs> Kuğu rezidans.
Şey diyorlar, bu hatırlayanlar sarayın kapısındaki konuşma, yani dışarı çıkın savaşın tek şansınız bu hikayesi Ulmo'nun verdiği bilgiyi aktardığında ulan diyorlar yani Tuor bunları söylemişti, bizim kral kabul etmemişti. Bir savaş çıksa Tuor'u takip edebiliriz diye Noldor var mesela.
Yuh daha neler.
Turgon gibi kentte duracağımıza bu adamı takip ederiz, Tuor'u takip ederiz diye bir şey var. Ama bu konu bir daha hiç açılmadığı için, henüz de bir tehlike yaşamadıkları için bu konu hani böyle dedikodu seviyesinde mırıltılar şeklinde kalıyor ve üstü kapanıyor. Şey yapılmıyor yani, bu bir ayrışmaya, bölünmeye neden olmuyor. Ama krala bugün bir şey olsa halkın büyük çoğunluğunun gönlündeki yöneticinin Tuor olduğu anlaşılıyor. Krala bir şekilde ölse.
İlginç bir başarı hikayesi.
Gondolinlilerle iç içe uzun bir süre yaşıyor Tuor ve öteden beri de kralın kızına duyduğu ilgiyi gizliyor aslında. Söylemiyor. Ama en sonunda bu kabaran ilgi, sevgi öyle bir yere geliyor ki artık dayanamıyor ve krala bahsediyor. Kral da Tuor'a karşı çok sevgi beslediği, kendi oğlu yerine, veliahtı yerine koyduğu için kızıyla birlikte olmasına, onunla evlenmesine müsaade ediyor. Özel bir koşul falan sunmuyor Tuor'a. Yani Thingol'ün aksine git Kaf Dağı'ndan bilmem ne getir, ejderhayı öldür demiyor.
Çok ilginç bir İlginç.
Thingol Silmaril getir dedi Beren yani.
Ha, Silmaril getirdi. Doğru, tamam.
O yokuşa sürdü alamasın diye. İnsan ırkından gelen bir erkekle elf ırkından gelen bir kadının tarihteki ilk evliliği bu. Daha önce böyle bir evlilik yapılmamış. İlk evlilik ama son evlilik olmayacak. Daha sonra da bu tür şeylere rastlayacağız zaten. Ve bu süreçte, evlilik sürecinde falan böyle tanrıların meydanı, Gar Ainion denilen meydandaki en büyük kent meydanlarından biri. Bütün elflerin de katılımıyla, kralın bizzat katılımıyla falan inanılmaz büyük, çok coşkulu, muhteşem bir düğün yapılıyor. İdril de Tuor'u seviyor. Hiçbir zaman dışlamış değil Tuor'u. Tuor'a o da aşık. O bakımdan da bir elfle bir insanın böyle mutlu bir birliktelik kurmasından dolayı bütün Gondolin şehri de çok mutlu. Herkes büyük bir coşkuyla kutluyor düğünü falan. Gondolin'deki en muhteşem, en mutlu günlerden biri olduğu düşünülüyor. Sadece biri hariç. Bunun adı da Maeglin. Aslında bizim daha sonra Maeglin diye öğreneceğimiz elf.
Maeglin.
Maeglin bundan hiç hoşlanmıyor. O dönemde de aslında Gondolin hanelerinden birinin reisi durumunda. Samur hanedanının reisi Maeglin. O da şeylerin hanedanı, bu taş işçiliği, maden işçiliği, maden araştırmaları yapabilen bir şey. Maeglin halk tarafından da çok sevilmeyen, çok ters, çok aksi <laughs> ve bir elfe yakışmayacak kadar da teni koyu. Tabii siyahi değil, zenci değil ama bembeyaz değil. Hani benim gibi falan herhalde yani. Normal tenli diyelim. O da benim gibi bir adam. Maeglin de benim pek sevilmeyen, ters. <laughs>
<laughs> Evet abi.
Ve Maeglin kralın öz yeğeni aslında. Ablasının çocuğu. Ama İdril'in onda hiç gönlü olmadığı için şansı da yok Maeglin'in.
Bu Eol'un oğluydu değil mi abi?
Bu Eol'un oğlu. Kara Elf diye bilinen Eol'un oğlu.
Gönlü kızda mı?
Şeye çok aşık. Kralın kızına, İdril'e çok aşık ama kral kızını Tuor'la evlenmesini kabul edince bütün kentteki tek mutsuz ve kıskançlık içindeki adam olarak kalıyor.
Abi diyor ki esmer çehresi diyor o kadar çirkindi ki damarlarında ork kanı aktığına ilişkin söylentiler bile vardı diyor.
Yönetiler var. Bu ilk hikaye de çok acımasız davranmış. Mesela daha sonraki hikaye de gene o da elf yakışıklılığına falan sahiptir de kız gönlü işte o Tuor'a düşmüş de ona düşmemiş sonuçta yani.
Havada kaldı.
Bu Maeglin'e devam edeceğiz.
Burada Maeglin. Evet. Hikayesini biliyoruz.
Maeglin.
Bu çok büyük bir şerefsiz yani.
<laughs>
<laughs>
Yalnız İdril'i burada Tolkien Reis süslemiş de süslemiş, gümüş ayaklı İdril, şu kadar güzel İdril.
Adı o öyle, lakabı öyle, gümüş ayaklı.
Maeglin'e de ork kanı taşıyor. <laughs>
Çıplak ayakla geziyor İdril çünkü. Sarayda, kentte. O yüzden de böyle bastığı yerler parlıyormuş falan İdril'in. Halk da şey demiş, gümüş ayaklı İdril demiş ona.
Vay.
Vay be.
Ey yavrum benim.
Bu bölümü de bitirelim. Artık Maeglin'in nasıl bir şerefsiz olduğunu. <laughs>
Onu anlattığımız bir sonraki bölüme
Maeglin demeyelim, Neglin diyelim tabii burada.
Meglin diyelim, tamam.
Bir sonraki bölümde Zafer abi anlatacak. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Teşekkür ederiz Zafer abi.
Rica ederim.
Teşekkür ederiz Cem. Yeni bölümlerde görüşürüz.
Görüşürüz.